Herkese merhabalar, ben Neşe.
Ben Mert.
Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz son zamanlarda canlı yayın yapmaya başladık. Ee, ve canlı yayınlarımız da aslında bizim beklediğimizden bile fazla ilgi gördü ve bu bizi çok mutlu etti.
Aynen. Geçen haftadan da biliyorsunuz su tesisatını e, şey yapmıştık, yarım bırakmıştık. O su tesisatını yapacağız. Arabadan söktüğümüz malzemeleri tekrar yerine koyacağız. E, ve elektrik tesisatını yapmaya hazır bir hale getireceğiz arabayı. Onu planlıyoruz en azından.
Bu arada ben çok heyecanlıyım. Yakında ne geliyor Mert?
Ne geliyor?
Senin de mi haberin yok?
Benim de haberim yok.
Karavan tanıtım videosu geliyor.
Evet, öyle geliyormuş. Bekliyoruz. Siparişi verdik. E, yolda, e, kargodaymış şimdi.
Bu arada çok heyecanlıyım ya. Karavan tanıtım videosunu çekmek için.
Evet evet, aynen. Olacak.
Eğlenceli bir video hazırlamayı planlıyoruz.
Aynen.
Umarım istediğimiz gibi gider. Bu arada çekim yapacağımız yerde şimdiden belirli ve çok güzel bir yer.
İnşallah. Aynen. Tamamdır. Hadi bakalım. Geçen videoda sormuştunuz. E, pas önleyici sıkmadınız mı diye. Şöyle hemen göstereyim. Evet, şimdi burayı işaretleyeceğiz. Alttaki depoyun, depoya da bir delik açmamız lazım tabii. O deliği açacağız. Ay,
Arabayı mı kaldıracaksın sen delikanlı?
yok abi.
Ha.
Şu civatadan bahsediyorum. Yivleri on üç oluyor standart civataların. Bunun on nokta dokuzmuş. Dur çok bastırma oraya.
Evet, şimdi e, temizleme zamanı, söktük bunu. E, burayı delerken içerisine tabii küçük plastik parçalar şey yaptı, düştü. Bu plastik parçalar hidroforunuza giderse eğer sıkıntı yaratır. O yüzden içini çalkalayıp temizleyeceğiz, sonra tekrar takacağız. Elveda kauçuk paspas. Aracın altında bu kauçuğu da buraya kestik. Dolayısıyla artık metale değmeyecek. Depomuz sarsıntıdan zarar görmeyecek. Şimdi yerine tekrar takalım bakalım. Aman. Oh. Ay vallahi yandım ya. Ter bastı. Aha. İmdat! Çıkarın. Merhaba Neşe.
Ben de kaldın sandım. Niye imdat çıkarın diye.
Lahmacunlarımız hazır.
Tamam. Evet. Çok teşekkürler.
Bir de kargo canlı canlı sayın seyirciler kameralarda. Kolay gelsin abi. Nasılsın, iyi misin?
Yağmur başladı. Koltuğu içeri almamız lazım. Bunu da içeri koyduk. Evet Neşe, sıradaki yemek.
Hadi yemek vakti.
Bir aç karnımızı doyuralım. Kaç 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 kaç. Günaydın. Çok güzel bugün hava. Ee, kalktık. Kahvemizi yapıyoruz. Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dolapları arabaya getirdik. Şimdi e, su pompamızı bir açalım bakalım. Kullanma kılavuzuna bakalım. Nasıl bağlamamız <laughs> gerektiğine bakalım. Ondan sonra dolabın içerisine montajını yapacağız. Dikey bağlandığında pompanın başı aşağı gelmelidir. Yani şöyle bağlamamız lazım. Böyle değil. Şöyle bağlayacağız. Şimdi buradan şuradan su gelecek. Sonra bunu açtığınız zaman buradan çıkacak, şuradan. Bu da şuna bağlı. Ama diyorum acaba buraya buradan da su gelmezse, yani buraya da bunu bağlamazsam acaba bunu açtığım zaman buradan su çıkar mı? Öyle bir çelişkide kaldım. Tam olarak bilmiyorum. O yüzden diyorum ki bunu da takayım. Alttan T ile şey yapayım. İkisine birden dağıtayım. Tek gelen suyu ikiye böleyim. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu iki tane giriş. Şöyle T. Bunun burasına buna, burasına buna. Sonra bunu da hidrofora vereceğim. Hidroforun çıkışına. Bunları da Bir böyle. Bir böyle. İkiye böleceğim. Umarım saçma bir şey yapmıyorumdur. Yani böyle olacak. Nalbur'a gittim. Geçen videoda çok şey yapmıştınız. Yalıtım malzemesi koy borulara diye. Buyurunuz. Şundan aldım. Koyuc- koyacağım. En azından bu şey de olacak. Hortumu korumak için de işte taş sıçrarsa bir şey olursa falan onun için de yardımcı olacak. İçine bir de şey geçirebilirim. Kablo kanalının içine hortumu sokabilirim. Bir de öyle bir korumaya alacağız. Ah, menteşe aldım. Menteşeler gerekiyordu. Şu pis su deposunun olduğu yere kapak yapacağım bir tane. Artı o demin gördüğünüz şeyler için, bağlantılar için kelepçeler eksikti. Kelepçe aldım. Acayip bir nem var. Birazdan yine yağmur bastıracak dün olduğu gibi. O yüzden bir an önce şu özellikle aracın altındaki işleri halledip artık bugünü bitirmek istiyorum. Yarın video günümüz. Ee, videoyu hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle. Evet. Çok mantıksız bir şey mi yapıyorum ya? Aşağı yazarsanız çok sevinirim. Yani böyle olur mu, olmaz mı? Su tesisatımız tamam. Şimdi geçen hafta çektiğimiz boru şu. Su pompasına, hidrofora giriyor buradan. Sonra çıkıyor. Şöyle T ile ikiye bölünüyor. Bir tanesi sıcağa gidiyor, diğeri soğuğa gidiyor. Çok da öyle yer kaplayan bir şey de olmadı. Biraz uğraştırdı ama böyle daha sağlıklı oldu herhalde. Su tesisatı bittiğine göre şimdi lavabonun şu parçalarını takmaya başlayalım. Of, çok dağıldık. Aa, çok güzelmiş bu. İyi de benim lavabonun altında bu kadar yerim yok ki.
Yer yoksa yer açarız dedik ve yaptık. Şöyle buraya bir oyuk açtım. Şimdi buradan da yan tarafa delik açıp yandaki depoya, deponun yanından bir giriş yapacağım. Gideri de taktım. Şimdi bu şuraya delik açtım. Ee, bu depoya büyük ihtimalle şu önüne bir musluk koyup musluğu da aşağı doğru delip musluğu açtığım zaman içeridekinin boşalmasını sağlayacağım büyük ihtimalle. Ancak onun tıkanma ihtimali var. Eğer o iş olmazsa şöyle bir şey olacak. Şimdi burada böyle geniş bırakmamın nedeni şu. Buradan bakalım tek elle yapabilecek miyim? Şunu şöyle ittiğiniz zaman şöyle buradan deponun, pis su deposunun yanında açacağım deliğe girecek. Sonra bunu böyle geri çektiğim zaman da o delikten dışarı çıkacak. Şöyle geri doğru çektiğim zaman da buradan çıkmış olacak ve depoyu yerinden çıkartıp boşaltabileceğiz. Niye bu kadar komplike bu işler ya? Yani niye bu kadar komplike bu işler dedim ama acaba ben mi çok komplike hale getiriyorum? Su tesisatımız bu kadar. Şimdi artık elektriğe bağladığımız zaman bunun işlemesi lazım. Yani teoride tamamlanmış oldu. Bugün de benim doğum günüm. Kutlama mesajlarınızı aşağı <laughs> iletebilirsiniz. Şaka yapıyorum. Ama doğum günüm. Şimdi artık bugünlük yeter. Daha videoyu editleyeceğim. Artık gelecek hafta elektrik videosunu tamamlamış olacağız. Sonra da karavan turu videomuz gelecek zaten. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Burada da Neşe aşağıdan hoşça kalın diyor. Evet. Görüşmek üzere.